Yola çıkıyoruz. Bıdıklarıma veda ediyorum. Benim güzel bıdıklarım. Bıdıklarım. Gitmem gerek. Üzgünüm.
Bir şey gözükmüyor yani.
Mavi
Evet, bir sene sonra Zehra'yı da kedi yavrusu gibi yurdun kapısına bırakıp geri geleceğiz.
Aynen öyle. Zehra ağlarsan döverim seni.
Ben e, birisi ağlayınca ağlıyorum. Tikim var. Onlar ağlamasın. <laughs>
Ben söz veremem.
Yurdun önünde ayrılmayacağız ki.
He?
Piknik yaptığımız yerde ayrılırız.
Niye?
Yürüyerek gideriz biz yurtlara. Alışveriş yaparız ne fark eder. Orada market var.
Önce şeyleri bırakacağız mı?
Sıvı sabun, şampuan.
Valizleri az geri alacağız. Şeyleri hepsi markete
Alışveriş olmaz orası. O zaman şöyle dışarıda ayıralım, o zaman getiririm.
Yarın sizin okul var mı?
Yarın var. Bak bana var da bunlara var mı bilmiyorum. Bana okul yok da seminer var. Oraya gitmem lazım.
Ay.
Tiner var.
Dayın yine uyudu değil mi?
Ee, benim ağzı açık geldi.
Adam ilaçlar mahvediyor onu ya. İlaçları geçtim mi tamam da.
Sabah da mı içiyor? Ne ilacı kullanıyordu?
Psikolojik ilaçlar kullanıyor. <laughs> Ben de bilmiyorum valla.
Kaç tane ilaç
Neyi uyutuyor onu?
Şey yaptınız şuraya çekildi. Ee, Kastamonu, Kastamonu yolcuları kalmasın diye.
Ya baba.
Dayım sizi keser, yapmayın öyle şeyler. Bak iş.
Ankara
Doğru doğru gerçekten doğru.
Değil mi?
Biz şimdi kendi oynayalım. Babam yurda gitti, biz de gitti. Ee, dedem değil, dedem, ha, dedem evde bırakmıştı. Ee, babam aboneyi aldı götürdü. Biz de Merve, ben Hatice ablamla birlikte aldık. Araba yürüyoruz. Dans etti. Arabada Merve babamın gözüne alsın diyorlar şimdi.
Benim saçlarım kötü çıkmıştı. Zehra sakın YouTube atma onları. <laughs> YouTube at.
Evet.
Hayır orası Gerze.
Gelsin.
Evet. Sinop daha ileride. Gerze de çok güzel bir yer biliyor musun? Zehra Tünel'e gidiyoruz, ne yapayım? Telefona ver.
Senden YouTuber olmaz.
Lütfen çeker misin? Lütfen eve gidince bana.
YouTube'dan izlersin Büşra. Rezil kepaze anne. Gidiyoruz.
Doğru. Şeyle, parkta gitmiştik ya. Çok uyuyamadık. Biliyorum dedim ama.
Şöyle bir yere geldik. Bak şurada kapı. Tanıtıyorum. <laughs> Şöyle. Burada bir prenses. Güzellik. <laughs> Burada ayna var. Lavabo böyle gözük farkında mısınız bilmiyorum ama böyle minicik. Elimi değdirebiliyorum.
Benim hoşuma giden şey ne biliyor musun?
<laughs> Ne?
Paspas var ve basabiliyorsun.
Ha evet evet. Ayakkabılarımızı çıkarttık. Tı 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 tı. Haydi gidelim o zaman. Go.
Böyle peygamber devesi değil mi bu? Hadi geç.
Evet evet ondan.
Kastamonu.
Gidiyoruz.
Kastamonu yolcusu kalmasın kalmasın.
<laughs> Ha Sinop yazıyor şurada. Ha şurada Kastamonu.
Evet ama Sinop'a evet.
Sinop'a böyle gitmişiz, Kastamonu'ya böyle dönüyormuşuz.
Kastamonu'ya içeri gidiyoruz.
Kastamonu, Kastamonu. Sağ sağ.
Nasıl bir köprü. Ay çok güzel çıkıyor.
Eyvah, bana çek.
Camın kenarındayım.
Geçen sene.
Arkada aptal kardeşim var.
Aa yapma.
Şimdi ben uyuyacağım.
Ben ağlarken, ağlarken görürüm sizi aptal mı?
Ben seni taşıdım. <laughs> Ben ağlamayı düşünüyorum.
Sonra gidiyor.
Yine takıldı.
Arkadaşlar onlar ağlarken ben çekeceğim.
<laughs> Sen çek.
Hazır olun.
Anne ağlayacak mısın? Doğru söyle. Gözyaşlarını tut anne. Beni de ağlatma sakın bak.
Tamam.
Bugün hava yağmurlu.
Yağmurlu mu? Yağmur mu yağıyormuş?
Sıla'yla konuştum da dedi.
He.
Çiğseliyor dedi. Araç değmiş Sıla.
Gözyaşlarımı tutamam.
Zehra.
Büşra çok komik.
Nasılmış?
Ha.
Gömleğini yıkama, gözyaşlarım var üstünde.
Hangi gömleği?
Ütülediğim gömleği.
Ütülediğin ama sen ağladın mı yıkarken?
Silerken ağlamış.
Geldi mi? Gelmiş olması gerekiyor.
En çok Büşra'yı seviyor, o yüzden böyle.
Olmuyor. Gelmiş.
Kardeşi rahatsız etmek <laughs> görevimiz.
Yakından ne kadar da güzel oldu.
Her zamanki güzelliği şekerim.
<laughs> Neyse biz gidiyoruz.
Konfident A V M.
Ya sen yine niye üstüme çulun?
Mümkün alır mısın?
Yerine koy.
Hı? Çekiyoruz çünkü Kastamonu'da ağaç mağaç yokmuş bir şey.
Çöl çöl Karadeniz'den sayılmıyor bence.
Demek ki çöl mü?
Evet.
Burnum çıkıyor.
Karadeniz'den diyorlar ama ağaç yok abi.
<laughs>
Orası çöl ya. Şey, buğday falan ektikleri için açık alan çok.
Ha burada. Lan eşekine kadar gitti.
Buraya gidersin. Yüzünü sevdiğim köyümüzün gelip ablanı.
Merve kafa sokağını değiştirmişler.
Ana ne olmuş kız kahve?
Geldik yurdumuzun önüne.
Evet, Kastamonu'dayız şu an.
Seni yurdunun önüne bırakmanın zevkini yaşayacağım.
<laughs>
<laughs> Bırakıp gideceğiz. Ağla sen orada köpek.
Hayır. Gelmiş.
<laughs>
Bıdık. Bıdık.
Zehra, çok kedi var burada. Bayağı kedi var.
Böyle çek, yan çek.
Ya mı çekeyim?
Hı hı. Oğlum, bıdık. Nasıl ayrıldı ya?
Elini yıka kız, sonra keserim seni.
Anne şuna bak.
Girecek misin Zehra?
Kedi.
Zehra gireceğim mi? Gireceğim mi?
Anne kediye bak. Geldik. Kayıt işlemi yaptıracağız. Da. Koydum buraya. Neler düşünüyorsun? He?
Ne hissetmem lazım?
Kötü hissetmen lazım. Çünkü artık ben yokum.
O da bana kalacağı için mutluyum.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Peki. Kedo. Hareket etmiyor. Kedo.
Kedo. Ne oldu? Miu. Ya tipe bak, çok güzel. Pişt. Kedo. <laughs> Tutamıyorum telefonu. Pisi pisi. Hayır, elimi süremem, yoksa yıkamak zorunda kalırım.
Neredeler annemler?
Üçüncü numaraya çıkıyorum. Zehra gider. Koydum şey, şimdi montumu da aldım çünkü soğuk. Geri iniyorum. Sokaklarında iki güzellik <laughs> ve ben.
Oha kulak Arkadaşlar Zehra artık büyüdü.
Gidiyoruz, yemek yiyeceğiz.
on sekiz yaşında olmasa dahi de büyüdü.
Ben artık büyüdüm. Büyüdüm.
Artık e, kendi başına bir söz hakkına sahip. Artık o kocaman bir kız.
Sahibim. <laughs>
Elini masaya vurup da her şeyi yaptırabilir. <laughs> Yeah.
Yeah. Ama şey...
Gibi söylesin yer
Ha? Sen bizi
Sofia.
görmüyormuş gibi yiyormuşuz gibi ya.
<laughs>
Ben
Kahvaltımızı yaptık, şimdi fotoğraf çekinmeye gidiyoruz. Al. Aptal kardeşim, fotoğraf çekiyorum. Birazdan gidecekler annemle babamlar falan. Zehra yalnız kalacak burada. <laughs> Ya bu ne? Metalden yapmışlar oturağı. Çekiyorum. Azıcık da.
Birini birini çek.
Tamam.
Bir şöyle çek bizi. Tipine.
La kedo geliyor. Tamam, ben atla çekinmek istiyorum.
Da, Dalton, Dalton.
Tamam.
Çektin mi?
Kedo'yla. Tamam, çektim. Hadi şimdi.
Şimdi, şimdi unuttum.
Ya, ya çöp kutusu baba.
Şimdi de çek. Ha.
Kim demiş manitamız yok diye.
Böyle şu şekilde çek bir de beni tabii.
Dur bir dakika. Şunu şey yapayım. Bacaklarım sığmıyor. Ama babam da bizi çekti. Gel kamerayı tut sen, video açık.
Hadi.
Niye buraları demir yapmışlar ki anlamadım. Dur. Oo, buz gibi. <laughs> Hadi ısıt Büşra buraları. Yavaş düşün. <laughs> Gel. Telefonu yere düşecek, telefonu tut. <laughs> Geri zekalı.
Şuradan çıktım ben.
Çok iyi.
Biraz durma.
Dur bir dakika bekle, orada kal. Ben de ben de geleyim. Geri zekalılardan geliyor.
Aa kafam. Dur ben çıkayım, sen yukarıdan gelirim.
Ya bu ne bir klostrofobim tuttu. Bu ne biçim yer böyle?
Ver telefonu.
Kafama vuracaksın ayağını. <laughs> Gel. Şu benim yükseklik korkum var. Ben şöyle atacağım. Oğlum tartmaz. Ya geri zekalı kay çabuk aşağı kay aşağı. Bu ne? Telefonum düştü.
Neler hissediyorsun?
Cüzdanımı da düşürmüşüm. Dur kapatayım şunun ağzını da. Aşağı benim yükseklik korkum var.
<laughs> Yavaş yavaş sürüne sürüne. Salıncağa sıkışman yok mu?
Ağzımın içine içine soktu yine kamerayı.
Tut.
Gel koş.
Son defa. Abi dur, şurada da varmış.
Büşra'cığım hadi gel, toparlanıyorlar. O motormuş lan.
Hani?
Ha ikisi de motor hadi. Şu an <laughs> hiçbir şey çok garip hissediyorum. Beni bırakıp gidecekler. Ben burada kalacağım. Tek başıma. Dur.
Paylaşmamazlıktan değil, yemek olduğu için paylaşmıyor. Yapar normalde.
<laughs> Yemek kırmızı çizgimiz.
Tabii ki size yemek. Daha deminki pikniği çektin mi?
Bekliyoruz. Azıcık bir şey çektim. Çok az çektim.
Tamam yeter.
Şurada olan olayları yine kaydıraktan kayacağım.
Kediye bak. Ne yapıyorsun lan o kedi?
Ya şuraya yine gidelim bari ne kadar.
Kedi jimnastik kursuna gidiyor.
<laughs> Şu tombalak çok garip hareketler yapıyor.
Üçümüzün oraya gitmesini istiyorum şu an. Hadi gidelim.
Kedi gibi.
Neyi de konuştunuz?
<laughs> Miyavca.
Üçümüz üşüdük.
Miyavca konuştuk Merve abla.
Belli anladım. Geri de cevap veriyor yani kedi.
Şöyle, şöyle bir poz var ya, ben yapamıyorum.
Nasıl?
Böyle işte.
Böyle.
Tekme atıyormuşsun gibi.
Şöyle. Dur. Sen gerçekten şöyle yapma yok.
Her şey burnunu sokma. Yumruğu yersin ağzına. Allah şeytan taşlar yine bizi.
<laughs>
Onun üzerine çıkıyorlar yemekhanede. Kapılar kapalı mı?
Orada kuşları dinliyor.
Kapılar kapalı bilmiyorum.
Ya gelin ikinize de çok komik bir şey göstereyim.
Bakıyoruz.
Gelin.
Hello.
Bakıyoruz.
Hazır mısın?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ulan Büşra.
Zehra bir gel şuna binelim sen de.
Ben bineceğim Zehra nasıl bineceğim?
Hadi siz ikiniz binin, ben bindim.
Gel.
<laughs> Dengede dursun. Dur şişeyi bana ver.
Ben kiloluyum, bana lütfen şey yapar mısın?
Şişeyi, şişeyi dengede tutma çalış.
Kaç kilosun?
Oha! <laughs> Oha Büşra!
Ben de elli beş kiloyum.
<laughs>
Eşit kalması lazım. Ha, benim çantam da var. <laughs>
Bende de telefon var.
İçinde haşhaşlı çörek var, çok iyi. Dur bekle.
Sen orada kal.
Hadi vın vın zır zır.
Ulan Büşra.
<laughs>
Bunu ben de bilmek istiyorum. Hoşuma gitti bu benim.
Hadi bin.
Bunu ben ilk defa gördüm ya. Yeni yapmışlar galiba. Zehra binmen lazım.
Oo.
<laughs> Müthiş bir şey.
Neye? Bindim ben az önce buradaydık ya, bindik ev.
Vallahi.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Evet çok güzel. <laughs>
Ehliyeti aldıktan sonra Maslak'la biz yollara. Tamam yeter.
Aa bak burada dönmeli şey de varmış.
Yok yok düşmez. Babam geldi arabanın yanına.
Hadi niye dönmüyor bu? Lan niye dönmüyor? Ben döndüreyim. Döndür lan beni.
<laughs> Telefon da gitti. Zehra neye benziyorsun biliyor musun? Direkt dans yapanlara benziyorsun.
Dur dur ayağım kaydı düşeceğim.
Bizi çağırıyorlar.
Dur son kez şey yapayım, şuna bineyim hemen. Lan başım döndü.
Büşra biniyor.
Buna mı düşüyor kızlar? Buna mı düşüyor?
Allah'ım.
Dur ben dur sen. Üç, iki. Hadi.
<laughs>
Hadi.
Al şunu al.
Bu hayalimizdeki şey. Çok da binme de hayır hayır sür, vurma bana gel. Sürüyorum hayalimde.
Bizi bekliyorlar. Zehra suyunu unutma yerde.
Hani ha dere midir? <laughs> Ben uçarken <laughs> işte.
Park her zaman buluruz da Büşra'yı nerede bulacağız burada?
Doğru, evet. <laughs> O yüzden eğleniyoruz.
Geri geliriz bir bakarız kim yok Büşra.
Ana.
Giderler.
Haydi bakalım gençler, sen gidiyorsun Büşra.
Son bir defa. Bir daha gelemem ben.
<laughs> Sesim kesildi.
Bir artık vallahi
Vallahi çok
Aa.
dayanamadı.
iyiydi.
Koşun koşun. Biraz bu.
Şşt, Kedo. Kedo sen niye bakıyorsun öyle Kedo?
Zehra bizim yemeklerimizin olduğu söyle.
Ha. Bir tane var. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Götürdüler şey ama.
Şeye koydum onu. Hepsi bagajdaydı.
Gidiyoruz.
O videoda ben de çıkacağım.
Artık ben yokum. Kendi başının çaresine bakarsın.
O da bana kaldı.
Kendi başının çaresine bakarsın. <laughs> Tamam, şımardın.
Şu arka çekelim. Tekmeye yine geldi.
Hırsız ol.
Şok diye burada eniştem ya.
Yüzsüz ol.
Güzel.
Annemler gitti. <laughs> Annemler giderken annem ağladı. Kuzenlerim falan birazcık gözyaşı. Bende hiçbir şey yok ama niye anlamadım. Sadece garip hissediyorum. Ağlamak değil de garip yani. Biraz market alışverişi yaptım. Şimdi odama çıkacağım. Gidiyorum. Odama geldim. Çoktan geldim aslında. Valizimi şuraya koydum. Şu benim dolabım. Sıkıştırdım bir şeyleri her yere. Ya şans mı? Burası bende yok. Bu şey. Takılan yer. Sökülmüş sanırım. Ama her neyse idare edeceğiz. Bakacağız. Böyle. Burada bir tane mini buzdolabımız var. Burada ayakkabılık, askılık var. Şurada bir tane montumu astım. Lavabo var. Bir de işte burası benim yatağım. <laughs> Bir tane burada komodin var. Bazanın altı da var. Böyle yerimiz var. Güzel. <laughs> Her neyse böyleydi işte. <laughs> Yurt odasına geldim. Birkaç eşyamı bıraktım. Sonra dışarıya yemek yemeye çıktık. Son yemeğimiz. Yiyip odaya geri geldim. Eşyalarımı komple boşalttım. Ve yatağa biraz yattım. Telefona bakıyordum. Direkt uyumuşum. <laughs> Biraz bir, bir saat falan uyudum. Şimdi üstümü değiştirip yemek yemeye ineceğim. Sonra birkaç şey daha alınacak. Onları da alacağım ve bitecek. Ablanız yemekhaneye inecek. Şey, yalandan düzeltiyorum. <laughs> Ay kalsın. Yani manzaramız da güzel bence. Şöyle bir manzara.
Bugünkü menü, bir de suyum var şurada.
Şoka.
Nereye bakalım en azından.
Gel.
Şimdi yemeğimizi yedik, biraz alışveriş ve gezme.
Şokun aydınlığına bakar mısın? Ateş yakılıyor.
Mükemmel. Yine başka bir markete girdik. Aldıklarımız. Burada prenses kendine bir şeyler bakıyor.
Evet.
<laughs>
Tuvalet kağıdı aldım. Uygun. Zafer Gıda diye toplu satılan, satılan bir yerdeyiz.
Uygun. Evet.
Ee, orada her uygun. Bu on altılı rulo iki katlı. Ee, Bim'de doksan üç lirayken burada elli iki lira.
Bu o iyi lan. Burası iyi o zaman. Böyle marketleri severim. Burası temizlik reyonu. Şey, üniversitede birinci günüm ve bu şekilde. Bu da üç senelik hali.
Yıprandık bak. Gözlerimin altı alışveriş torbasına benziyor. <laughs> Üniversite sizi ne hale getirirse bana bakarak görürsünüz.
<laughs> Anlayabilirsiniz.
Zehra'nın sonu.
Hmm.
Bana bakarak görürsünüz.
Ben fotoğraf çekecektim şey ilk günüm. dört sene sonra na- nasıl olacağım diye. Çünkü bayağı değişirim diye düşünüyorum. Değişeceğim değil mi? Yıllar üstünden geçti. Vuracak böyle bana. <laughs>
Artık yıllar mı sana vurur, sen yıllar vurursun, bakarız duruma göre.
Biz vuracağız. Biz vuracağız.
Kesinlikle.
Kapatıyorum. Alışverişimizi yaptık. Azıcık hava çiğseliyor. Kastamonu havası. <laughs> Şimdi yurda gidiyoruz.
Biz dışarıda yürürüz.
Oo, mis gibi.
Yaparız biz her şeyi.
<laughs> İnsanlar varmış. <laughs> Milletin suratına suratına tuttum kamerayı. Etrafı göstermeye çalışıyorum.
İleride e, ünlü olursan anlar.
He? Oo.
Yağıyor, yağıyor.
<laughs> Markete girdik. Ton balığımı tabii ki de aldım tekrardan. Ve şimdi yine markete gidiyoruz çünkü bir şeyler unutmuşuz. Saklama kabı falan bakacağım.
Hızlı.
Şehrin güzelliği. Bye bye.
Şey aldım.
Dur.
Tuvalet kağıdı aldım.
Fotoğraf.
Islak mendil aldım. Şampuan aldım.
Yurda gel.